Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Ben şimdi veterineri aradım. Açıkmış bugün. Şu ay kızıma benzeyen yavrusu kaç gündür hiç bir lokma yemiyor. Durgun, herkesten uzak duruyor. Ağzının içi de sararmaya başlamış. Bakın bir lokma yemedi. En sevdiği şeyleri koydum, yemedi. Onu götüreceğim. Bulut'un karnı şişti. Bulut'un karnı, Bulut burdu pardon. Bulut'un karnından aynı küçük yeşil dediğimde de karnı davul gibi şişti. Allah'ım yoksa füp mü, geçici bir şey mi? Ben ne yaparım o zaman? Grip bir hepsine sirayet etti zaten o şey. Getireceğim bugün, en azından iki üç tanesini getireceğim. Ona göre şu şeyin de karnı şiş. O da durgunlaştı. Küçük yeşil dediğimde karnı davul gibi arkadaşlar. Durgunlaştı yavrum. Karnı davul gibi şiş. Böyle sağa sola kaçışıp yatıyorlar. Dün, dün iyilerdi, mutlu olmuştum. Ne yapacağımı şaşırdım. Bir gün yüzüm gülse bir gün bir gün mü? Kaderim yok mu? Karnımı doyurayım, bir lokma bir şey yiyeyim. Yavrularımı götüreceğim. doksan altı saat bitti. yüz yirmi saatin içindeyiz. Paşa hiçbir şey yemiyordu. Demin yaş mamadan yedi, ilacını zorla sıktım. Onu da yutmuyor. Tüyleri falan. Hayvanın tüyleri falan ipek gibiydi oğlumun. Ne hale geldi? Diken diken oldu oğlumun tüyleri. Bir de şuraya iç, içmediler. Zor içiyorlar şeyi, o vitamin şurubunu. Bu da böyle. Bu kediler o zaman iyilerdi tabii. İlaç veriyordum ay kıza. Ee, kızıma hep rahmetli diyesim geliyor, tövbe. Ay kıza ilaç verirken bununla buralarda oynuyor. Bir o tarafa zıplıyorlar. Yani şey ben o şey, ay kız kaçıyordu. Bir, bir bu tarafa tutmak için bu ayağımın altına geliyordu sürekli. Bunun ayağına bastım, çatlattım. Ama yerine girmeye başlamış. Küçük diye ameliyat edemiyorlar. Bir de büyüyünce o ameliyat olacak. Küçük yeşil çok durgun arkadaşlar. Yeşilimin tek evladı bu var. Karnı davul gibi oldu bunun da. Şeyden bal kızdan yavruları vardı. Onları işte alamadık. Yeşile benzeyen tek küçük yeşilin bu gözleri hep babası. Burnu, hali, hareketi.
Neyse, hepinize Allah'a emanet olun. Veterinere gidince ben kamera çekemem. Çünkü kanalım olduğundan öyle hiç kimsenin pek haberi yok. Çıkışta. Aslında izin istesem de çeksem mi de niye çekiyorsun der şimdi. Anne kedi de gelmiş. Ah yavrum, yavrularımın anası. Büyük yavrularımın annesi gelmiş. Oh. Ben ona da bir lokma bir şey vereyim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.